Merhaba YouTube severler. Bugün sizlere 3 tane maç vereceğim. Birisi şu anda başladı. Pardon, ikisi başladı. Öncelikle başlamayanlardan devam edelim. Watford, Hull City U21 maçı bunlar. İlk yarı maç sonu karşılıklı gol var. Maç sonu 1.5, 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst sürpriz. İlk yarı bu maça 0.5 üst ve 1 üst alınabilir. İkinci maçımız Swansea City, Fleetwood Town U21 yine. Bu maç şu anda oynanmakta. Maç sonu karşılıklı gol var. 1.5, 2.5 üst, 3.5 üst. Yine 4.5 üst sürpriz olarak değerlendirilebilir. Farklı bir bahis seçeneği arayanlar da maç sonu 1 ve 2.5 üst kazanır seçeneğini değerlendirebilirler. Hatta 3.5'u bile değerlendirebilirler ama ben 2.5'u ideal gördüğüm için söyledim. Bu şekilde. Üçüncü maçımızda Colchester Birmingham City U21 yine. Bu maçta da yine her iki takım karşılıklı gol atar. 1.5, 2.5 ve 3.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalınız.